Hangisi, Dede Korkut hikayelerindeki karakterlerden biri değildir? 11 Aralık akşamı Kim Milyoner Olmak İster'de sorulan 1 milyonluk soru. Hangisi, Dede Korkut hikayelerindeki karakterlerden biri değildir cevabı arama motorlarında sorgulanıyor. Batu Alıcı'nın karşısına çıkan son soru ve cevabı araştırılıyor. İşte merak edilen sorunun cevabı. Dede Korkut karakterleri: Bamsı Beyrek, Banu Çiçek, Basat, Bayındır Han, Burla Hatun, Bala Hatun Dede Korkut karakteri değildir.
ATV ekranlarının sevilen yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'e 20 yaşındaki yarışmacı Batu Alıcı damga vurdu. Genç yarışmacı tüm sorulara doğru cevap vererek 1 milyon liralık soruya ulaştı.
Tam 3 yıl aradan sonra bir ilk yaşandı. ATV ekranlarının gözde yarışması Kim Milyoner Olmak İster'de heyecan doruğa çıktı.